Bir Murat Özün'le yine gündem programında beraberiz. Buradan yayına katılan herkese yine çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, haberlerden, gündemden bilgi almak için de bildirim zilini açarsanız ve bu videolar hakkında yorum yaparsanız kanalımızın büyümesinde, kanalımızın gelişmesinde bize destek olmanız çok önemli. Bir tane Afrikalı göçmen Almanya'da, bu İtalya'da, Fransa'da olan olaylardan sonra Almanya'da da başlamış. Çocuğunla beraber arabanın içinde olan bir kadın, Alman kadın taciz edilmiş. Onu da verelim. Bakın.
Oh.
Mama!
Oh, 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 oh. Das ist doch furchtbar, ist das.
Der pinkelt daran.
Oh, Mensch, es Kinders. Nee, nee, nee. Junge, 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 pass bloß auf, du.
Die haben ihre Hose runter.
Ja. Guck doch mal, der verliert die gleich.
Mann, Mama, geh doch.
Oh, der schmeißt, der schmeißt. Oh.
Ich hab Angst, Mama.
Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Yani sen adamların ülkesine geliyorsun. Geldikten sonra da bu şekilde davranıyorsun. Neden bu şekilde davranıyorsun? Ve bu insanları polis tespit etmiyor mu? Tespit ettikten sonra bunları ülkelerine neden göndermiyor? Yani bunun bir açıklaması olmalı bence. Yani bunu bu Alman hükümeti, Avrupa Birliği hükümeti, yani hadi Türkiye'deki yöneticiler birilerinin bir taraflarını yalıyorlar da bu adamlar neye karşılık bunu göndermiyorlar bu insanları ülkelerine ya da buraya nasıl müsamaha ediyorlar? Onu da anlamış değilim abi. Ya gerçekten çok büyük sıkıntılar olacak Almanya içinde. Ben size geçenlerde de söylemiştim. Almanya, nasıl ben Türkiye için şu yorumu yapmıştım. Orta Doğu'nun çöplüğü olacak demiştim. Bütün suçlular, bütün göçebeler, bütün Orta Doğu'daki bütün pislikler buraya gelecek. Türkiye bir yok oluşun içine girecek demiştim. Aynı öngörüyü Almanya içinde, Avrupa'da, Almanya içinde söylüyorum. Size Almanya'da yapılan bir saçmalıktan bahsedeceğim. Bunu daha önce de birkaç videomda bahsetmiştim ama şöyle bir olay var. Almanya'da diyelim ki ben çalışıyorum ya da İlhan çalışıyor, eşim çalışıyor. İlhan brüt maaşı 5000 euro. İlhan'ın brüt maaşından ayda 2000 euro. Yani şöyledir, tek yaşıyorsanız %33'tür. Bu sağlık sigortasına gider, rente dediğimiz emeklilik sigortasına gider, işsizlik sigortasına gider, kesilir. %33'ünü kesiyor. 5000 yazıyorsa 2700, 2800, 2900 net maaşınız geliyor, tamam mı?
Yani %33'ünü, yani 1000 euro kazanan adamın 330 eurosunu devlet otomatikman kesiyor. Bir gerçek var. Çalışmayan bir adamın karısı da çalışmıyorsa, bunların iki tane de çocuğu varsa devlet bu adamlar hiç çalışmadan bu adamlara 3300 lira, 3400 lira para veriyor. Ve bu ne demek oluyor? Almanya'nın çalışan adama elindeki parayı alması ve çalışmayan adama vermesi ve bunun içinde insanlar çalışmıyor. Çalışmak istemiyor. Çünkü ben diyor çalıştığım zaman alacağım para 1500, 2000, 2500, 3000 artık neyse bütün ayımı, ama ben böyle de para kazanıyorum diyor. Devlet zaten bana bakıyor diyor. İşte Alman hükümetinin yapması gereken olay şu. Çalışan adamların vergi kesintisini aza indirecek. Çalışmayan adam hiç ödemiyor. Çalışan adam çok ödüyor. Ne kadar kazanırsanız o kadar ödüyorsunuz. Bu sefer adam diyor ben çalışmıyorum diyor. Devlet bu Lohnsteuer dediğimiz olayı aslında dengeleyebilse insanlar sosyal yardımı da almasa mecburen çalışacak. Ve bu şekilde de işsizlik günden güne büyüyor. Almanya'da istihdam edecek adam kalmıyor. Çünkü Almanya bakmak da zorunda. Yani burada bir sıkıntı var. Çalışmayan adam kollanıyor, çalışan adam eziliyor. Daha fazla eziliyor. Sıkıntılı bir durum var. Onun için Almanya'da da işçi açığı oluşuyor. Kendi adamlarını halbuki çalıştırsa, vergiyi birazcık düşürse bu böyle bir şey olmayacak. Hollanda'da kaçak olarak yaşayan Mehmet A 59 yaşında hayvanat bahçesinde bir ineği gördüğünüz gibi yaparken sınır dışı edilmiş. Bir şey demiyorum. Yorum da yapmıyorum. Yorum da yapmıyorum abi. Yani bunun yorumunu siz yapın. Bugünlerde Belçika'da büyük problemler var. PKK'lılar Türklerin mekanını basıyorlarmış. Onunla ilgili bir video var. Bakın onu da göstereyim size. Ha bu arada ben dediğim gibi çoğu videoyu burada paylaşamıyorum. YouTube engelleme yapıyor. Onun için Twitter kanalımdan da beni takip edebilirsiniz. X kanalından da bütün videolar orada var. Bakın gördüğünüz gibi Belçika'da bir Türk kahvesi. Türk kahvesini geceleyin PKK'lılar basıyor. Ondan sonra olaylar, olaylar, olaylar. Ne olur? Nereye gider bu olaylar? Geçen günü Türk mahallesindeki arabaları da yakmışlar. Onunla ilgili videolar da var. Onları da sizinle paylaştım. İşte bu insanlar Türk kökenli insanların adını kirletiyorlar. Bütün Kürtler kötüymüş gibi insanlara lanse ediliyor. Nasıl Almanya'da yaşayan Türklere kötü gözle bakıyorlarsa Kürt kökenli iyi insanlara da kötü gözle bakılmasını sağlıyor. Aslında burada Kürt kökenli kardeşlerimizin bunlara kendi tepkilerini kendileri koyması gerekiyor. Bir İçişleri Başkanı düşünün. Haber çok komik. Biliyorsunuz sanatçılar bir kulüpten dışarıya çıkar, restorandan dışarıya çıkar. Ünlü bir sanatçıdır. Genelde bu arabeskçiyse etrafta midyeci, kahveci, gazozcu, ne bileyim işte simitçi gelir onunla fotoğraf çekilmek ister. Ya der bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Bakın bu koskoca ülkenin İçişleri Bakanı bizim sevgili saray sanatçılarımızdan Orhan Gencebay da ne yapmış? Bir gece kulübünden çıkıyormuş. Ve İçişleri Bakanımız ne yapmış? Demiş ki Orhancım, Orhancım demiş, bir fotoğraf çekilebilir miyük?
Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bir haber var. İnanın şöyle bir şey düşünüyorum ben. Atatürk'ün en yanlış söylediği kelimelerden bir tanesi Türk zekidir, Türk çalışkandır, Türk bilmem nedir, Türk şöyledir, Türk böyledir. Yani bu gaza getirmek için mi söylemiş acaba Türk halkını? Ben Türk halkının zeki olduğunu düşünmüyorum. Çalışkan olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü tembel bir milletiz biz birader. İzleyelim videoyu, ondan sonra yorumları yapalım.
Şu anda elektrikler, sular, geçim her şekilde görüyoruz, yaşıyoruz da hepimiz. Maşallah Suriyeliler bizden çok, ben yürüyemiyorum artık yolda. Türkiye Cumhuriyeti'nden sanki ben orada yaşamıyormuşum gibi hissediyorum artık. Ve ben buna çok üzülüyorum. İnsan olarak da çok üzülüyorum. 3 tane çocuğum var. Elektrik, su, doğalgazı ben her ay kesinlikle 2 TL para veriyorum. 2000 veriyorum. Geri kalan maaşımla da ben evimi nasıl geçindiriyorum? İnanın Allah biliyor, bir de ben biliyorum. Geçen gün metrobüse bindim. 2 kişiydik çocuğumla birlikte metrobüse 100 TL para verdim. Metrolar her şekilde her şey yapıldı. Tamam, çok güzel. Ama metroya binebilecek cebimizde para olacak ki metroya binebilelim. AK Parti'ye vereceğim. AK Parti'ye vereceğim.
İlave TV Arif'ten de bir haber gördüğünüz gibi. Ne diyeceğim? Şimdi şu kadın için zeki diyebilmek bir şey <laughs> söyleyemiyorum. Yorum dahi yapamıyorum ya. Ya görüyorsunuz değil mi? Sokak röportajlarında vatandaşlar isyan ediyor demiş. İnsanlar artık korkmuyor da. Yani korkmaları için herhangi bir neden yok. Çünkü artık insanların elindeki ekmeği aldılar. İnsanların yaşam hakkını aldılar. İnsanların evlerine göz diktiler. Ya yeni gelen yasayla insanların evlerine direkt el koyabiliyor adamlar. Milletin aklından nasıl alay edildiğinin göstergesidir. Bu aklı başında olan bir insanın şunu dinlediğinde kendiliğinden alay edildiğini anlamıyorsa AKP'lidir nokta demiş. Hemen vereyim haberi.
Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun Allah'ın izniyle olmayacağı bir Türkiye'yi biz hallederiz. Bunu biz yaparız. Ve şu an itibariyle de onun hazırlığı içerisindeyiz.
Ne kadar saçma değil mi? Yani ülkeyi bu hale getiren kendisi 21-22 yıldan beri sanki ülkeyi bir başkaları yönetiyordu da ilk defa yönetime geçecekmiş gibi konuşuyor. Ha, bu arada dünkü videoyu da seyretmişsinizdir. Ne oldu öyle ya? Murat Kurum kendi fikrini zikrini bir anda böyle beyan eder gibi İstanbul'a vazelin dağıtmış. Alın bunu bir yerlerinize sürün. Seçimi kazanırsak sağlam geçireceğiz diye. Acayip bir insan ve bunun arkasında giden halen da aptallar var ya, inanamıyorum. AK Parti'nin Ordu Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Kemal Kahraman bugün bir yazı paylaşmış. Bakın ne yazmış. Emekli maaşım az diye Yüzüne abdest suyu değmemiş gusülsüzlere oy verecek kadar şerefsiz değilim elhamdülillah demiş. Noktayı da elhamdülillah, maşallah, inşallah. Bunun üzerine söylenecek laf var. İşte ülkeyi nasıl bir güruhun elinde tuttuğunu, nerelere nasıl adamların getirildiğini. Bakın geçen bir araştırma yapılmış. Türkiye'de 12 tane diş hekimliği fakültesinin rektörü diş hekimi değilmiş ya. Bir tanesi baytar, bir tanesi kasaplar bilmem nesi, bir tanesi bilmem ne bilmem nesi. Diş hekimliği fakültesinin rektörleri diş hekimi değilmiş be birader. Bugün buna çok güldüm. Beraber gülelim hadi.
AK Parti'ye oy verip 2023'te Lozan bitecek diye bekleyip 2024'te kendi biten Hacı nasılsınız, <laughs> iyi misiniz? Nasıl hayat, iyi gidiyor mu? Hani Lozan biteceydi. Elhamdülillah sizin sayenizde var ya. Seçimden önce mazot 18 idi. Seçimden sonra sizin sayenizde 45 lira oldu. Avrupa bizi kıskanıyor ya. Avrupa traktör. İçinde mazot yok mazot. Tarlalarda bomboş duruyor. Ekin mekin demen yani. Bize ne olursa size de aynısı oluyor. Umrumuzda değil yani. Elhamdülillah daha neler olacak neler derken ne anladıydınız? Bakın bu belediye seçimine bir hafta var. Seçimden önce mazot 18, seçim bitti 45 liraya. Belediye seçimine bir hafta var. Belediye seçiminden sonra mazot 70-75 olmazsa gelin beni öpün.
Çok güzel konuşmuş değil mi? Bir çiftçi traktörde diyor benzin yok diyor. Seçimden önce diyor mazot diyor 17 liraydı, 45 oldu. Bu belediye seçimlerinden sonra 45 olan mazot diyor 70 olmazsa gelin beni öpün diyor. Lozan diyordunuz, 2023 diyordunuz diyor. Bitti diyor, ne oldu diyor ha? Adam yerleştirmiş, güzel konuşmuş, tebrik ediyorum. Benim 2 sene 3 sene önce yapmış olduğum videoyu, bu videoyu ben yapmıştım, seyredenler bilir, hatırlarlar. Sarıklı Murat Hoca olarak yapmıştık videoyu.
De en önemli bilgiyi ayağına getirdi.
Az bir suyla orayı taharetliyorsunuz. Taharetlenirken ne yapıyoruz? Biz oturduğumuz zaman makat böyle açılmış oluyor. Sen buraya suyu vurduğun zaman, ondan sonra da bu suyu vurduğun zaman ayağa kalktığın zaman ne oluyor makat büzülünce? O suyu içeri alıyor. O suyun da mideye gitme ve içeri girme ihtimali olduğundan dolayı oruç bozuluyormuş.
Su diyor vakumlanmak suretiyle makatından midene doğru kaçabilir. Maazallah orucun bozulur. Sonra derler ki efendim siz götten suyu hüpletmişsiniz, orucunuz bozulmuş.
Bunun videosunu yapmıştım ben. Sarıklı Murat Hoca, yeni takip eden arkadaşlar varsa Sarıklı Murat Hoca olarak yapın. Sarıklı Murat Hoca, çok acayip videolarımız var. Oo, ben gene hatta İlhan'la konuştum. Dedim ya bu dedim cin min çıkarma olaylarına dedim beraber girsek, ben dedim yine dedim şöyle giysem sarığımı marığımı dedim kavuğumu taksam.
Beraber dedim şöyle bir cin çıkarma videosu falan çeksek dedim, nasıl olur dedim. <laughs> Gırgır yaptık hatta, güldük böyle. Ay Allah'ım ya Rabbim. Küresel risk uzmanı Wolf Coley, Türkiye gelecek vaat etmeyen bir ülkeye dönüştürüldü. Kimse gerçekleri ve asıl tehlikeyi konuşmuyor. Kimse neden her yıl 100 bin kişinin Türkiye'den kaçmaya çalıştığını konuşmuyor diye bir haber var. Düşünün. Karabük Üniversitesi'nden yine Sudan Bağımsızlık Günü kutlanmış. 10 Kasımları, Cumhuriyet Bayramlarını, 23 Nisanları yasaklayan hükümet ya da üniversiteler gördüğünüz gibi ülkemize ait olmayan bağımsızlık, Sudan'ın bağımsızlık gününü kutlamışlar arkadaşlar. Biz Cumhuriyet Bayramı'nı kendi ülkemizde kutlayamıyorken adamlar Sudan'ın bağımsızlık gününü kutlamışlar Karabük Üniversitesi'nde. 110 bin, 120 bin nüfuslu bir şehrin yaklaşık 30 bin tanesi, 40 bin tanesi bunların aileleri de onlarla bunlar da gelince yarı yarıya şehir ihtilal edilmiş ya. Bildiğiniz ülke elden gidiyor be güzel kardeşim. Alın size Türkiye, yeni Türkiye. Bakın bir kardeşimiz bir video çekmiş. Sosyal medyaya atmış ve mükemmel bir video. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Bak abi iyi izle. Bak şu videoyu iyi izle ya. Vatan millet aşkı için ya. Şu elinde tuttuğun Cumhuriyet Türk Lirası'nın üzerindeki Atatürk için şu videoyu izle.
Esvatini Krallığı'nın para birimi Emalangeni.
Paraların üzerinde Kral 3. Mswati'nin ve çeşitli hayvanların fotoğrafları var. 200 Emalangeni 316 Türk lirasına denk geliyor. 100 Emalangeni ise 158 lira. Esvatini Krallığı yaklaşık 1,5 milyon nüfusuyla Afrika'nın ve dünyanın en küçük ülkelerinden biri.
Peki adını bile duymadığımız bir ülkenin para biriminin bizim para birimimizden daha değerli olması şaka mı?
Ya ben artık ne anlatayım be birader size, ne anlatayım ya, ne anlatayım ya.